Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir atıştırmalık kahvaltılık tarifi paylaşmak istiyorum. Çocuklar bunlara bayılacak. İnanın çok güzel oluyor. Sosis çubukları diyoruz. İçinde sosisi olacak, peyniri olacak, kenarlarında patatesi ve onun üzerine güzel bir harcı, mantosu ile çok güzel bir tarif. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşak. Çok da lezzetli olacak. Hep birlikte yapacağız. Tarifimiz için haşlanmış patatese ihtiyacımız var ve sıcak ezmemiz gerekiyor. Onun için ben patateslerimin kabuklarını soydum. Bakın 6 tane patatese ihtiyacım var. Patateslerimi çabuk haşlamak için hemen küçük parçalar halinde tencereme doğruyorum. Bu şekilde yaptığımda hemencecik haşlanıyor. Benim de işim daha çabuk olmuş oluyor. Bütün haşlar isek tabii ki zaman kaybı oluyor. Ben zaten ezeceğim için onları küçük kesiyorum. Çabuk pişsin diye. Patateslerimi doğradım. Şimdi üzerinden geçecek kadar su koyuyorum. Ve iyice yumuşayıncaya kadar patateslerimi pişiriyorum. Patateslerim haşlandı. Onları çatal ile şöyle eziyorum. Hatta ezerken tuzunu koyayım. Şöyle biraz tuz ilave ediyorum. Birazcık da şöyle karabiber ekleyeceğim. Birlikte ezeceğim. Her tarafına tuz ve karabiber de rahatça geçsin diye. Patatesimi ezdim. Bakın pürüzsüz güzelce ezildi. Şimdi içine maydanozunu ekleyeceğim. Bir tutam maydanoz yeterli. Elimde hemen kıyacağım. Şöyle avuç içime alıp elimde hiç kesme tahtası falan kullanmadan şöyle incecik kıyacağım. Hemen maydanozunu da karıştırıp patatesimi kenara alacağım. Sosislerimi haşlamam gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ben ocağıma şu an suyumu koydum. 1-2 dakika haşlayacağım. Suyun kaynaması gerekiyor. O da şimdilerde kaynayacak. Evet, patateslerim de oldu. Bakın karıştı.
Suyum kaynıyor. Yayvan bir tava seçtim. Hemen kaynayıp pişirebilmek için. 1-2 dakika haşlayacağım. Sosislerimizi olduğu gibi bütün atıyoruz. Kaynamaya başladı. Tam 2 dakika haşlayacağım ve hemen alacağım. Sosislerim oldu. Hemen şöyle suyun içinden alıyorum tabağıma. Haşlanmış sosislerimden bakın buraya alıyorum. Şu an çok sıcak, birazcık soğursa daha iyi olur. Hemen uç kısmından şöyle kesiyorum. Üst kısmından da şöyle iki parmak bakın kesip çıkartıyorum. Yoksa boyları çok uzun olur. Aynı ölçüde. Bunları börek yapabilirsiniz, omlet yapabilirsiniz. Uç kısmından çıkanları kullanmayacağız çünkü. Şimdi çöp şişe ihtiyacımız var. Bir tanesini alıyorum. Tam ortasından ileri doğru geçiriyorum. Ve uç kısmına bir tane peynir yerleştiriyorum. Ben kaşar peynirimi böyle kestim. Kaşar peyniri koyuyorum. Kaşar peyniri yerine mozzarella veya herhangi bir eriyen peynir de böyle yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde bütün salamlarımı hazırlayacağım. Şöyle bir taneyi daha göstereyim size. Tam ortasından olmasına dikkat edin. Şöyle. Bu şekilde sosislerimizi hazırlıyoruz. Tam ortasından yapıyoruz. Uçlarına da peynirlerini koyuyoruz. Bakın bu şekilde sosislerimi hazırladım. Şimdi üzerini patatesim ile güzelce mantolayacağım. Şöyle tabağıma alıyorum.
Tahtama bir tane streç yerleştiriyorum. Bu bizim işimizi kolaylaştıracak. Üzerine patatesimden koyuyorum. Şöyle bastırıp inceltiyorum biraz. Eliniz ile yaparsanız daha rahat olur. Kestiğimiz kısım dışarıda kalacak şekilde sosisimizi yerleştiriyoruz. Çünkü oralar dışarıda kalacak ve o şekilde pişecek. Şöyle üzerine kapatıyoruz. Şu şekil buradan streç ile sıkıştırdığınızda daha rahat şeklini alacak. Bakın. Şöyle yuvarlayalım. Gördüğünüz gibi hazır. Bütün hepsine ben bu şekilde hazırlayacağım. Streci ile birlikte buzdolabına koyacağız bunları. Ben bayağı yaptım arkadaşlar. 5 tanesini hazırladım. Şimdi bir taneyi daha size göstermek istiyorum. Yine bakın aynı şekilde strecin üzerine patatesimizi elimiz ile bastırıp inceltiyoruz. Şöyle şu boş kalan kısımlarını tekrar alabiliriz. Hazırlamış olduğumuz bu patatesli harçtan da 11-12 tane sosis oluyor. Ben 6 tane yapıyorum. Size 6 tane için olan malzeme listesini vereceğim. Şöyle bakın sosisimizi koyuyoruz. Kestiğimiz taraf dışta kalacak şekilde. Ve kenarlarından tutup şöyle kapatıyoruz. Şöyle şu kısımlara az gelmiş. Elimiz ile ayarlayabiliriz. Bakın şurada biraz fazla kısım var. Bunu şöyle alıyorum. Yumuşacık zaten patates çok kolay şekil alıyor. Gördüğünüz gibi hemen burayı sıkıştırıyorum. Uç kısmında tabii ki. Ve elim ile şöyle yapıyorum. Hemen bakın sosisin şeklini alıyor zaten.
Söylediğim gibi 3 tane patatesten 6 tane sosisiniz olacak. Çıtır sosis. Ben 6 tane patates haşlamıştım. Ama 6 patatese çok geldi. 3 tane patates ve 6 sosis yeterli gelecek. Fazlasını tabii ki o şekilde de yiyebilirsiniz ya da daha fazla yapıp buzdolabınızda saklayabilirsiniz. Şimdi ben sosislerimi böyle tabağıma alıyorum. Buzdolabında 2 saat dinlendireceğim. Kahvaltı için yapacaksanız akşamdan yapıp hazırlayabilirsiniz. Sabahleyin kızartırsınız. Ben şimdi dolabıma koyuyorum. Normal yerine buzdolabımın 2 saat dinlendirdikten sonra kızartacağım. 2 saat sosislerimi buzdolabında dinlendirdim. Şimdi artık paneleyip yağda kızartacağım. Yumurta sarısı kullanıyorum. 3 tane. Şöyle karıştırıyorum. Bir tanesini hemen açıyorum. Buzdolabında dinlendirdik. Hatta buzluğuna bile koyabilirsiniz. Daha güzel sonuç alırsınız. İlk önce buna batırıyorum. Sadece patates kısmını. Şimdi yumurta sarısına bir tane akı da içinde güzel olur, kıvamlı olur. Bir tanesinin akını ilave edebilirim aslında. Şöyle sürüyorum. Bir paket baharatlı cipsim vardı. Onu ben rondodan çektim. Son olarak onu ekleyeceğim. Üzerine bulayacağım. Yumurta sarısına da buladım bakın. Şöyle fazlasını akıtıyorum. Şimdi rondodan çekmiş olduğum baharatlı cipsime buluyorum. Sadece patatesli kısmını böyle hazırlıyorum. Tavama da yağımı koydum. Isınıyor. Isındığında hemen içine bırakıp kızartacağım. Bu şekilde hepsini hazırlayacağız. Kızdı yağımda hemen içine bakın sosisimi koyuyorum. Şöyle bir tane daha.
Arkalı önlü güzelce kızartacağım. Şöyle biraz piştiğinde çeviriyorum. Dikkatli bir şekilde. İyice kızarıncaya kadar bakın pişireceğim. Bakın artık yeterince kızardı. Alıyorum sosislerimi. Evet, çıtır sosislerimiz hazır. Çok güzel nar gibi kızardılar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.